Gerze'den gelen kurtarma arkadaşlarımız bu doğayı herhalde ilk defa görüyorlardır. Kurtkuyusu'nun güzellikleri bu şekilde devam ediyor. Sizi dinliyoruz.
Arama kurtarma ekiplerimiz, Sinop il temsilcisi, arkadaşımız şu an burada yok maalesef, Burak Ateş kendisi. Diğer arkadaşlarımız geldi, Hicran, yine Elif, Cihan, yine orman muhafızı memuru arkadaşımız var aramızda, yürüyüşe katıldı. Türkiye geneli bir ekiplerimiz var arama kurtarma ve insani yardım alanında. Aynı zamanda Suriye, Afrika gibi başka ülkelerde de faaliyet göstermekteyiz. 13 yıllık bir dernek. Sinop'ta da biz bunu kurduk. Arkadaşlarımız arama kurtarma çalışmalarını gerçekleştirmekte.
Çok teşekkür ederim. İsminiz?
İsmim Cihan Koç. Sinop Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Samsunluyum. Gönül Elçileri Arama Kurtarma Derneği'nin gönüllüsüyüm.
Çok teşekkürler.
Araba geliyor, biraz kenara gel. Merhabalar, adım Serkan, soyadım Başar.
İsmim Serkan.
Gerze Orman İşletmesi'nde Çatalgöl Şefliği'nde orman muhafaza memuruyum. Görevime yeni başladım. Yürüyüşe arkadaşım sayesinde katıldım. Buradayım.
Benim de ismim Meysal için Türkiye Gönüllü Koordinatörüyüm Gönül Elçileri Arama Kurtarma Derneği'nin. Bu kadar.
Merhabalar, ben Hicran Ekim. Gönül Elçileri Arama Kurtarma ekibinde gönüllü olarak çalışıyorum. Bu kadar.
Merhaba, ben de Elif Kıransoy. Sinop Üniversitesi'nde Sosyal Bilgi Öğretmenliği okuyorum. Yine Gönül Elçilerinin gönüllüsüyüm. Yeni katıldım. Bu kadar.
Çok teşekkür.
Fotoğraf çekmek, kamera çekmek.
Kurtkuyusu sahili. Burayı da özelleştirmeye kalkışmışlar. Ortalığı dümdüz yapmışlar. Plaj yapacaklar. Elden gidiyor Sinop. Kime gidiyor? Belirli şahıslara gidiyor. Nasıl gidiyor? İşte bildiğiniz gibi gidiyor. Nasıl gidecek? El koydular, el koydular, el koydular. Şu güzelim doğaya nasıl kıyarsınız ya? Nasıl kıyarsınız? Kurtkuyusu.
Ben çok cesur biri değilim yani, biliyorsunuz. Korkarım ben. Oturacağım ben buraya. En sonunda şey.
Ben iddia ediyorum, buradan gelirlerse buradan düşürürüm.
Yok onlar. Ya.
Bence bizden başka kimse de gelmez.
Ha, yağmurdaki patika yol burasıymış. Tamam dedim.
Bak bizim sporcu oradan gidiyor.
Sağ ol.
Ay vallahi
Show must go on ya.
maşallah ya. Sinirim bozuldu kesin. Ay korkmayın, güveniyorum.
O seviyor, düşmeyi seviyor.
Ben ağır ağır çıkın abi. Geçmiş olsun.
Sağ ol.